Arkadaşlar bugün Merve Yalçın ve Cemre Solmaz'ın saçını, dudağını, gözünü boyuyoruz. Ee, ben siyah renk istemiyorum ya. Hep yaptığım renklerle istemiyorum. Bu rengi çok az yapmıştım. Hatta hiç yapmadım diyebilirim. Birazcık büyüyeceğim. Evet arkadaşlar, boyayalım iyice. Merve Yalçın. Ben Cemmer yazdım arkadaşlar. Bu fotoları bulmak için lütfen videolarımı çalmayın arkadaşlar. Bazılarını çünkü çalıyorsunuz. Ee, mesajlarda da özür dilerim, yorumlar geliyor. YouTube'da bazılarınız beni kötülüyorsunuz. Bazılarınız da söz veriyorsunuz, abone oluyorsunuz. Sonra bir dakika sonra bir de bakıyorum aboneliğinizi bitirmişsiniz. Yani e, disabone olmuşsunuz. Ben disabone derim. Siz nasıl söylüyorsunuz artık? Yani abone oluyorsunuz, bir saat geçiyor veya bir gün geçiyor. Sonra yeniden abone olmuyorsunuz. Bence kurallara aykırı. YouTube'un böyle bir özelliği beni çok üzüyor aslında. Yani bu kötü. Her videoyu geldiğinde abone olmak zorunda olsaydım çok güzel olurdu bence. Tabii bizim nefret ettiklerimiz de var. Ee, mesela biz Cemcelcilerin çoğu Ceren Yaldız'dan nefret ediyor. Şahsen ben de içerisinde olmaksızın. Sevmiyorum yani. Her insan mesela şey Ceren Yaldızcılarda Cemre Solmaz'ı sevmiyor yani. Yani yalan söylemiyorum. Yalan söylüyor muyum? Söylemiyorum. Ay, ay ya yanlış oldu arkadaşlar. Bir defa deneyeceğiz. Bu video birazcık uzun olacak galiba. Tümünü kapatıyoruz. Ümit Paint'e girip videoyu kesmek istemiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü Yarber mesajlaşmam arkadaşlar. Neredeyse sekiz yüz affedersiniz sekiz yüz izlenmeye ulaşacak ama benim on iki abonem var. üç hafta önce katıldım YouTube'a. Hala da abonelerimin sayı çok az. Memnunum ben tabii ki de memnun değilim. Her YouTuber'ın memnun olamayacağı gibi. Ee, bazılarınız yazıyorsunuz bizim ülkemizden, Azerbaycanlılardan olanlar. Diyor ki iki video atıp kendini YouTuber zannedenler. Kalbinizi kırarım, yapmayın. Ee, tabii ben bunu Türkçe tercüme ediyorum arkadaşlar. Ayıp. Ben benim boyuyum. Boyum, bunu göstereceğim size. Merve Yalçın'ın gözlerini yapmıyorum. Çek. Neyse hadi. İnşallah olur yani. Bu mu güzel kapamamız? Ay Selçuk çok kötü. Canlı ışık bayağı bir kötü. Dursal falan Ay Billie Eilish'e benzemediler mi? Aynen. Ay bu çok güzel ya. Ben bunu seçeceğim. Evet arkadaşlar, bu oldu. Bye.